Merhabalar, tekrar hoş geldiniz kanalıma. Bugün yine farklı bir konuyla birlikteyiz. Kök inançların hayatımızdaki etkisi ve kök inançlarımızı nasıl fark edeceğiz aslında? Bunlara değinelim çünkü bilinçaltı inançları demiştik, korkular demiştik. O zaman inançlarımızı ve kök inançların hayatımıza etkilerini biraz fark edelim istedim bugün. Her enerji başladığı noktaya geri dönüyor bildiğiniz gibi. Düşünceler de enerji çünkü. Bununla ilgili olarak Einstein de şunu söylüyordu. Beynimizden çıkan düşünceleri takip edebilseydik eğer tüm dünyayı dolaşıp tekrar beynimize girdiklerini görebilirdik diyor. Şimdi o zaman kendimizi negatif düşündüğümüzde yakalayalım, yerine olumlusunu söyleyelim. Ne söylersek bilinçaltı ona inanıyor dedik. Olumlamaların öneminden ayrıca bahsettik. Bununla birlikte olumlamaları günde 2-3 kez yapıp gün içerisinde negatif düşünmeye devam ettikçe olumlamaların etkisini nötralize ediyoruz aslında. O nedenle ne düşündüğümüzü fark edip yakalıyoruz ve olumlu söylüyoruz. Bununla birlikte buradan şunu da kastetmiyorum aslında. Çünkü günde hepimizin ortalama beyninden 50-60 bin düşünce geçiyor. Şimdi 50-60 bin düşünce, her düşündüğüme dikkat edeyim, bu mümkün değil zaten. Burada kastettiğim daha çok kendinizle ilgili, kendinize ne söylüyorsunuz, kendinize yaptığınız telkinler, kendinize yaptığınız düşünceler neler ve de hayatla ilgili düşündüklerimiz neler, hayata dair inançlarımızı oluşturuyor çünkü bunlar. O yüzden ne söylediğimiz, neyi çok sık tekrar ettiğimiz, bunları fark ettiğimizde zaten otomatik olarak dönüşecek. Çünkü evren daima ne düşünüyorsak hem düşünsel olarak, yani bilinçli bugün, bilinçli zihnimle seçtiğim düşüncelere de bilinçaltımdaki inançlara da evet diyor. Olumlu düşünceye de evet diyor, olumsuz düşünceye de evet diyor. O yüzden hani olumlu düşündüğünü fark etmek önemli. Çünkü tekrarladıkça onay verdiğim düşünce yavaş yavaş inanca dönüşüyor. İnanç bilinçaltında artık kaydoluyor. Yani olumsuz düşüncelerde sık tekrar ettikçe, onlara güç verdikçe Ve de onları onaylayıp düşünceleri tutunuyoruz aslında. Böylece onlar artık düşünce değil inanca dönüşüyor. O zaman bilinçaltında yer alıyor artık ve bilinçaltının etkisi biz hiç farkında olmadan hayatımıza o inançların sonuçlarını çekiyor. O inançlara uygun deneyimleri ve insanları çekiyor. O yüzden duygu yüklediğimiz her düşünceye dikkat edelim. Onayladığımız her düşünceye dikkat edelim. Bunlar bizimle ilgili ve hayatla ilgili düşünceler önemli olan dikkat edeceklerimiz. Her hepsine zaten odaklanıp onların hepsini kontrol etmek mümkün değil. Peki burada böyle deyince de bazen danışanlarım şunu söylüyorlar. Hani her şeyi de hayatıma ben çekmedim ki. Yani bazı şeyler de benim dışımda çekmediğim halde geliyor bana. Yani bir kaza geçirmeyi ben çekmedim. Ya da hastalanmayı ben çekmedim. İşimden ayrılmayı, ya işimden çıkarılmayı, eşimden ayrılmayı ben çekmedim ki diyor. Fakat gerçekten öyle mi? Aslında işte bilinçaltında yer alan negatif duygulardan ve negatif kök inançlardan dolayı onları da biz çekiyoruz hayatımıza. Çünkü yani tabii elbette istemediğimiz şeyleri bilinçli olarak, bilinçli zihnimizde düşünerek, elbette bilinçli olarak isteyerek hayatımıza çekmiyoruz. Ancak içinde duygu olduğu için ve negatif kök inançlar bilinçaltında olup da çoğu insanın gerçekten kendi bilinçaltı inançlarını fark etmediği için o deneyimleri hayatına çektiğini kişinin çözmesi ve görmesi biraz daha zor oluyor. Sanki bizim dışımızda bir şeyler cereyan ediyor gibi algılanıyor. Ama değil, bilinçaltı inançlarımıza uygun deneyimleri ve orada duygu hakim olan duyguları barındıran düşünceleri hayatımıza çekiyoruz. Şimdi hem bilinçaltı inançlarımıza uygun çekiyoruz dedik, hem de bunlara uygun dönüştürmemiz gereken inançları dönüştürmediğimiz sürece, fark etmediğimiz sürece yaşam bize bilinçaltı inançlarımıza uygun deneyimleri hayatımıza sokarak oradan alacağımız derslerle bilinçaltındaki inançları fark etmemizi sağlamaya çalışıyor. Burası çok önemli. Anlatabildim mi? Yani mesela kişinin kendi içinde değersizlik duygusu varsa, yani kendini yeterince değerli görmüyorsa, kendi kendisine yeterince değer vermiyorsa, bilinçaltında daha önceden belki çocukluk döneminde oluşturulmuş bu değersizlik inancı ya da yetersizlik inancına paralel bunları bize aynı olup gösterecek insanları ve olayları hayatımıza çekiyoruz.
Böylece olaylar kurgusu eğer fark etmezsek tekrar ediyor. Döngüler halinde tekrar ediyor. Bu da hayatın bize şu mesajını veriyor. Yani bu durumla yüzleş, fark et. Sende değersizlik duygusu var. Hep seni değersiz hissettirecek insanları hayatına çekiyorsun. Bunu daha çok ben kadın danışanlarımda değersizlik duygularını onlara yaşatacak erkekleri çektiğini daha sık görüyorum. Erkeklerde de sanki biraz daha fazla oranda yetersizlik duygularını onlara fark ettirecek, onlara bunu aynı olarak gösterecek kadınları hayatına çektiğini görüyorum. Yani tabii bu hani böyle olacak diye bir şey yok ama ağırlıklı sanki biraz daha kadınların, gerçi herkesin öyle ama kadınların özellikle ilişkilerde kendi değerini bilmeye daha çok ihtiyaçları var. Hepimiz çok güçlüyüz, yeterliyiz. Eğer hani kendimizle ilgili yetersizlik, değersizlik duyguları varsa bunları bir şekilde dönüştürüp kendimizden besleyerek olumlamalarla ve diğer uygulamalarla, daha önceki videolarda bahsettiğim uygulamalarla hayatımıza katıp hissetmemiz gerekiyor. Peki bir de hani hayatımıza istemeden hayatımıza çektiğimiz olaylar ve durumlar dediğimiz bu durumlar aynı zamanda hani hayatın bize gösterdiği, diğer insanların bize bilinçaltımızdaki durumları gösterdiği deneyimler, şöyle de bir artısı var. Hani onu fark edip aştığımızda ruhsal olarak tekamülümüzü yükseltiyor. Yani istemediğimiz gibi görünen olaylar bizim sıçrama yapmamıza neden oluyor. Hayatımızda yeni bir yola girmemize ve kendimizi aşmamıza neden oluyor. O yüzden de ruhsal tekamülümüze uygun, ruhsal ihtiyaçlarımıza uygun deneyimleri hayatımıza çekiyoruz. Bu nedenle kaynak biziz. Yani her enerji, bizden çıkan enerji olaylar kurgusuyla tekrar bizim hayatımıza giriyor ve bize bu kurguları çözmemiz için fırsat sunuyor. Benim böyle yaşadığım bir olay var. Size ondan bahsedeyim, orada neyi keşfettiğimden bahsedeyim daha doğrusu. 10 yıl önceydi. Dediğim gibi bu konularla ilk tanıştığım dönemdi ve hani bunlar benim başıma niye geldi sorusunu sorduğumda aldığım yanıtlardı. O olay ve deneyim dip yapmama neden olmuştu. Ve bu soruları sorup bu konularla kuantumla tanışıp hayatımda uygulamaya başladıktan sonra Kendi gücümü fark etmeme neden oldu. Yani o güne kadar aslında ne kadar güçlü olduğumu çok farkında değildim ve daha farklı bir yaşam döngüleri içindeydim. Ama kendi gücümü fark etmeme neden olan o gün baksan çok kötü bir olaydı benim için ama bana kazanımları vardı, kazanımları oldu ya da ben bunu dönüştürebildim. Bu şekilde negatif diye tanımladığımız, kötü diye tanımladığımız, başıma böyle olay geldi dediğimiz olaylar aslında bize mesajı olan olaylar ve de ruhsal tekamülümüzü yükselten olaylar. Eğer bu açıdan bakarsak bu olaylara, o zaman benzer olaylar döngüsünü de çözmüş oluyoruz ve hayatımıza çekmiyoruz artık bundan sonra. O nedenle kişinin kendisini tanıması, ne istediğini gerçekten bilir hale de getiriyor kişiyi ve de ondan sonra esas çekim yasasında, kuantum düşüncede bilinçli yaratım sürecine giriyoruz ondan sonra, bilinçli yaratım sürecine. Bunun için ilk olarak dediğim gibi kişinin kendini tanıması, korkularını fark edip korkularını aşmaya yönelik çalışmalar yapması gerekiyor. Bilinçaltı inançları deniliyor, kök inançlar deniliyor. Neden bunlar önemli? Çünkü %95 oranında hayatımızı yöneten bilinçaltı. %5 bilinçli zihnimle hareket ediyorum. Yani konuşurkenki dilim zihnimin çalışmasıyla bana destek oluyor, öyle ortaya çıkıyor. Ama hayatıma çektiklerim bilinçaltımdaki inançlarım çekiyor. O yüzden bilinçaltı inançlarını keşfetmek çok önemli. Gerçekten sıçrama yapmanıza neden olacaktır. Çok daha doyumlu ve keyifli bir hayat sürmemizi sağlıyor. O nedenle bu video umarım yine herkesin işine yarar. Şimdilik bu kadar. Tekrar farklı bir konuda bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada bana bilgi@evrimbalıkçı.com'dan sorularınızı ve görüşlerinizi iletin lütfen. Sizden gelen geri dönüşümler ve sorular bana ışık tutuyor ve beni de motive ediyor. O yüzden şu ana kadar ulaşanlara teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, keyifle kalın, hoşça kalın. Bay bay.